Merhaba gençler, hoş geldiniz. Ben Örnek Hoca. Bugün size eşkenar dörtgenden, yamuktan bahsedeceğim. Nelerinden? Alanlarından bahsedeceğim. Eşkenar dörtgenin alanı nasıl bulunur? Yamuğun alanı nasıl bulunur? Ve bununla ilgili örnekler çözeceğim. Hadi başlayalım o zaman. Eşkenar dörtgenin alanı nasıl bulunur? Zaten bundan önce eşkenar dörtgenin özelliklerini bilmen gerekiyor. Eşkenar dörtgende şöyle özellikler vardı. Eşkenar dörtgenin 4 tane kenarı eşit uzunluktaydı. Zaten adı da oradan geliyor. Tamam, bu bir. Sonra eşkenar dörtgen deyince ilk akla gelen şeylerden. Yani benim için eşkenar dörtgen deyince ilk aklıma gelen şudur. Köşegenleri vardır ve bu köşegenler dik kesişir ortada. Bu özelliğin aynısı karede de vardı. Bunu aklınıza getirmeniz lazım. Yani şunu eşkenar dörtgen görürsen köşegenleri içeride dik kesişiyor. Köşegenle ilgili bir soru gelirse. Tamam. Köşegenlerini bulduğun zaman A ile D arasında yeşil olan köşegenle B ile C arasında mavi olan köşegen. Bunların uzunluklarını bilirsen bu ikisini çarpıyorsun, ikiye bölüyorsun. Bitti. Eşkenar dörtgenin alanı bu kadar. Tabi bir tane daha alan formülü, ondan da bahsedeceğim. Nereden geldiğini de onu da söyleyeceğim. O zaman köşegenlerimiz nelerdir diye soruyor. Köşegenler ne? Yeşil olanlar A ile D, yani AD doğru parçası ve ikincisi de BC doğru parçası. Tamam. Şimdi alanını bulalım. Alan nasıl bulunuyor dedim ben size. Köşegenleri buldun mu sen? İşte o köşegenleri alıyorsun. Birbiriyle çarpıyorsun. İkiye bölüyorsun. Bu bizim alanımız oluyor. Tamam, bu kadar. Köşegenleri al, çarp, ikiye böl. Devam ediyorum. İkinci alan kuralı. Bir eşkenar dörtgen görürsen bak üstteki eşkenar dörtgenin şuydu hani genelde eşkenar dörtgeni size böyle verecekler. Hani böyle uçurtma gibi. Uçurtma gibi oluyor yani böyle tipi öyle veriyorlar hani. Yani eşkenar dörtgen biraz farklı olsun diye ama aslında eşkenar dörtgen dediğimiz şey paralel kenara çok benziyor. Tek farkı var, kenarları eşit. O zaman bak şimdi bu sefer eşkenar dörtgenimi yan çizdim. Böyle aynı paralel kenara benziyor. Ama bu bir eşkenar dörtgen. Dört kenarı da eşit uzunlukta. Tamam. Şimdi diyor ki bunun alanını başka türlü nasıl bulursun? Bak, birinci ilk anlattığım köşegenleri çarp 2'ye böl. Bu birinci kural. En önemli kural. İkincisi de şu. Eşkenar dörtgen paralel kenarın özel bir halidir. Bu şu demek. Paralel kenarın alanını tam şu anda altılar işliyor zaten. Geçen sene gördünüz ama çok hatırlıyorsunuz mu bilmiyorum. Paralel kenarın özel bir hali olduğu için paralel kenarın alanıyla aynı şekilde bulabiliyorsun. Yani şu.
Bir tane paralel kenarın bir kenarını biliyorsan mesela 10 santim diyelim. Bir de onun karşı taraftan gelen yüksekliğini biliyorsan o da 5 santim olsun diyelim. İkisini çarptığında alanını buluyorsun. Bitti. Kenar çarpı kenarın yüksekliği. Yüksekliği. Bu kadar. Neymiş? Kenar çarpı kenarın yüksekliği. Bu da eşkenar dörtgenin ikinci alan kuralı. Zaten bunu bilince paralel kenarı da bilmiş oluyorsun. Çünkü paralel kenarın kuralıyla aynı. Hocam sadece şurada mı alan bulunur? Yani alt taraftaki kenarla yüksekliği çarpınca mı alan bulabilirsin? Yo, aynısını şurada da yapabilirsin. Yeşili alayım. Yandaki kenara bak. B ile C arasına bak. Mesela 15 santim diyelim. 15 santim dersek şimdi tam çıkmaz. 50'ye göre ayarladık. Şuranda ne olsun diyelim? 25 santimetre. Bura 25 santimse bunun yüksekliği karşı taraftan geliyor. Bak burada H2 dediğim şey. O zaman orada ne olacak? 25'te 50 olması için daha demin 50 buldum ya. Şuranın da 2 olması gerekiyor. 25 çarpı 2 yine alan 50 çıkıyor. Tamam mı? Yani o zaman neymiş? Eşkenar dörtgende alan iki türlü bulunuyor. 1. Köşegenleri çarp 2'ye böl. 2. Kenara al. Kenarın yüksekliğiyle çarp. Kenara al. Kenarın yüksekliğiyle çarp. Bu kadar. Bu iki bileceksin. Bitti eşkenar dörtgen. Gelelim örneğimize. Örneğimiz şöyle. Diyor ki bir tane eşkenar dörtgen verdim ben diyor. Eşkenar dörtgen verdim. AC 8 santim. AC neresi? AC şu. AC. A'dan başlayıp C'ye kadar olan köşegen. Tamam, harika. Bu köşegenmiş. Tam istediğim, aradığım şey. BD 6. O da köşegen. İkisi de köşegense alan nasıl bulunuyordu? İkisini çarparak 2'ye bölerek. Bak 2'ye bölmeyi unutmuyorsun. 8 ile 6'yı çarptım. 48. 2'ye böldüm. 24. Bitti bu kadar. Tabii şunu unutmayın. Hani daha demin de bahsetmiştim. Eşkenar dörtgenin köşeleri böyle köşegenler birleşince ortada ne oluyordu? Hep dikler oluşuyordu. Bunu unutmayın. Tabii bir tane daha bilgi vereyim hatta size. Eşkenar dörtgende hani burada 4 tane üçgen oluşuyor. Gördünüz mü? 4 tane üçgen. Tam böyle köşegenler birleştiğinde. İşte o dörtgenin hepsinin alanı eşit. Tamam mı? Hepsinin alanı, bu dördünün alanı da neymiş? Eşitmiş. Yani 4 eş parçaya ayrılıyor diyebilirsin. İkinci sorumuz. Diyor ki ben sana bir eşkenar dörtgen verdim yine. Ben sana bir Eşkenar dörtgen verdim. Tamam, harika. NM'ye 12 verdim. N N M arası. N N M arası neresi? Şurası. Tamam. Sonra diyor K ile R arasına 6 verdim. Şurası 6 santim. Tamam. Alanı kaçtır? Ben sana iki kural söylemiştim. Bir köşegenleri çarp ikiye böl. Bir de paralel kenara benzeyen kuralı var demiştim. Oradan kaynaklı. Direkt kenarla o kenarın yüksekliğini çarpıyorsun. 12 çarpı 6 cevap 72 santimetre kare. Çünkü santimetre kare niye dedik? Alan ölçüsü olduğu için. Üçüncü soruya geçelim. Üçüncü sorumuz. Diyor ki ABCD dikdörtgen. Tamam. ABCD dikdörtgen. A, B, C, D. Şurası dikdörtgenmiş. Tamam. EFGH ise eşkenar dörtgen. İçerideki sarı bölge ise eşkenar dörtgenmiş. Tamam. AB 9. Hemen yazalım. AB şurası 9. 9 santimetre. BC 18. BC neresi? B'den C'ye kadar olan yer. Şurası 18. Tamam. Boyalı bölgenin alanı. Yani eşkenar dörtgenin alanını soruyor. Boyalı bölgenin alanı nasıl bulurum? İki kuralım vardı eşkenar dörtgen olduğu için. Ya köşegenleri bulacağım, çarpacağım. Ya da tabanındaki yüksekliğini bulacağım. Bak ne yapıyorum şimdi. Bu 18 santimi alıp şuradaki 18 santimi alıp dikdörtgenin bir uzun kenarı ya. Şöyle yapsam olur mu? E'den başlayıp aşağı doğru diğer G'ye kadar çizsem olur mu? Aynısı değil mi? Evet. O zaman bu da 18 santim. Bak bir köşegen buldum bir anda. Bir tane daha köşegen lazım. Onu da şuradan bulayım. Şuradaki 9 santimetreyi alıp yana çeksem böyle aynı dikdörtgenle aynı kısa kenar değil mi? Tamam, bu da 9 santim. Harika. İki köşegen buldum. İki köşegen bulduysam cevabı bulurum. İlk köşegen 18'di. İkinci köşegen 9'du. Köşegenleri çarpıp 2'ye böl. Çarpıp 2'ye böldüm. İster 18'de 9'u çarp. Uzun uzun 2'ye böl. Ya da hocam ben sadeleştirme yapıyorum hemen. 18'de 2 sadeleşti. 9 kaldı. 9 çarpı 9'dan cevap kaç? 81 santimetre kare. Diğer soru. Dördüncü sorumuz eşkenar dörtgenle ilgili. Bir tane eşkenar dörtgen verdim ben size diyor. Tamam. AE 8'miş. Hemen yazalım. AE neresiyse 8. AE şurası 8 santimetre. A'dan E'ye kadar olan kısım. Tamam. DE 10. DE de şurası. D'den E'ye kadar olan kısım. 10 santimetre. Tamam. BC 16. Şurası 16.
Tamam. AF kaçtır? Bak burada başka bir tane AF kaçtır diye soruyor. Şurası kaçtır diye soruyor. Tamam. Şimdi bakalım. Eşkenar dörtgen demiş ya. Eşkenar dörtgen dediğine göre hemen şunu diyebilir misin? Hocam eşkenar dörtgenin köşegenlerini çizmişler. Köşegenlerini çizdiyseler köşegenleri çarpıp 2'ye böldüğümde bir kere ben alan bulabilirim. Ama hocam köşegenin tamamını vermemiş. D'den E'ye kadar olanını vermiş. E'den B'ye kadar olanını vermemiş. Tamam. Eşkenar dörtgende şöyle bir özellik vardı. Eşkenar dörtgende bir eşkenar dörtgen aldığın zaman köşegenler birbirini ortalıyordu. Yani ikiye bölüyor. Yani şu, sen buraya 10 santim bulduysan E'den B'ye kadar olan kısım da 10 santim. Ya o zaman köşegenim kaç oldu benim? D'den B'ye kadar 20 santim oldu. 20. Diğer köşegene bak. Burası 8'di ya. Devamı da kaç olacak? 8. O da kaç oldu? 16 etti. O zaman bu 20 ile 16'yı çarpıp 2'ye bölersem tüm alanı bulurum. Alanı. 20 ile 16'yı çarpıp 2'ye böl. Uzun uzun da yapabilirsin. Ya da hocam 16 ile 2'yi sadeleştireyim, 8 yapayım. 20 ile 8'i çarptım. 160 santimetre kare alanı buldum. Bitti hocam, alanı buldum. Alan sormuyordu ki sana. Ama alanı bulduk. Niye? Çünkü köşegenler vardı hocam. Bir anda kendimi alan bulurken buldum. Tamam. Buldun da bir de şuradan düşün. Hani eşkenar dörtgen iki kuralı vardı ya. Bu soruda ikisini de kullanmanı istemiş senden. Yani şu. Yani şu. Diyor ki yani şu. Diyor ki köşegenleri çarpıp ikiye bölebilirsin. Bir alan bulabilirsin. Tamam. Bir de diyor kenarlardan bulabilirsin diyor. Yani buradaki kenarı 16'ya 16 ile işte sorulan yeri çarpınca da 160 çıkması lazım diyor. 16 ile sorulan yeşil olan kısmı çarpınca da 160 çıkması lazım. Buradan da alan bulabiliyorsun. Tamam o zaman bulayım hocam. O zaman 16 ile kaçı çarparsan 160 çıkar. Hemen aklına geldi bile. Hocam 10 olsa 16 çarpı 10 160 eder. Demek ki bu aradaki parça kaçmış? Yeşil olan yer 10 santimetre imiş. Dördüncü sorumuz da böyleydi. Bakın eşkenar dörtgen çok basit iki kuralı var ya. 1. Köşegenleri çarp 2'ye böl. 2. Kenarla yüksekliği çarp. Bitti. Gelelim ikincisine, yamuk. Yamuk ve alanı. Yamuğun özelliğinden geçen videomda bahsetmiştim. Siz de görmüşsünüzdür. Yamuk dediğin şey şuydu. En az bir çifti paralel olacak karşılıklı kenarlarda. Yani şu.
Yani şu üstteki tabanla, üst taban diyorduk buna, alttaki taban paralel olacak. Evet, paralel zaten olmazsa yamuk olmuyor en azından. Üst taban alt taban diyoruz. Bunu bilmemiz gerekiyor. Başka ne özelliği? Hocam yandaki kenarları vardı. Evet. Bu yandaki kenarlar eşit olursa ikizkenar dik yamuk deniyordu. İkizkenar yamuk deniyordu. Hatırladınız mı? Tamam. Başka hocam ne var? Bir de burada H diye bir şey söylemişler. O ne? O da üst tabanla alt tabanı birleştiren bir yükseklik, diklik. Bu yükseklik bizim için önemli. Dikkat ediyorsunuz mu? Hep böyle alan sorularında yükseklik içine koyuyorlar. Üçgende alan içinde yine yükseklik var. Paralel kenarda hepsinde yükseklik oluyor. Bir yükseklik gerekiyor genelde. Tamam. O zaman kuralımız ne hocam? Kural şu. Kuralı yazıyorum. Kural üst tabanla alt tabanı toplayıp ikiye böl. Ne diyelim? A ile B'yi toplayalım. İkiye bölelim. Yani ortalamasını alıyorsun aslında. Tamam mı? Bak yukarıdaki kenar kısa kenar. Üstteki ne? Uzun kenar. Birbirine benzemiyor ya. Benzemediği için ne yapıyorum? Bir ortalamasını alıyorum bunların. Ortalamasını aldım. Tamam. İkisini toplayıp ikiye böldüm. Sonra ne yapacağım? Yükseklikle çarpacağım. Alan kuralımız bu. Üst taban alt tabanla toplanıp ikiye bölünür. Sonra yükseklikle çarpılır. Üst tabanla alt tabanı topla ikiye böl. Yükseklikle çarp. Bu kadar. Başka bir şey yok. Tamam. Devam ediyorum. Bir tane örnek çözelim hemen. Şimdi diyor ki şu soruda pardon. Diyor ki KLMN yamuk. Tamam. Yamuk olduğunu vermiş. Harika. Şu yamuksa ve N ile M arası 20. Bu 20 komple. N'den M'ye kadar olan kısım 20. Bak alt taban 20. Üst tabana bak. 8. O zaman ben size kural olarak ne demiştim? Üst tabanla alt tabanı toplayıp 2'ye böl. Toplayıp 2'ye böl. 28. 2'ye böl. Kaç? 14. Sonra yükseklikle çarp. Yani yükseklik 8 olduğu için yükseklik nereden anladım? Hocam dik yukarıdan gelmiş. 14 ile 8'i çarp. O da kaç çıkıyor? 80, 32, 112 santimetre kare çıkıyor. Bu kadar. Tamam, bu kadar. Üst taban, alt taban. Üst tabanla alt tabanı, alt taban, üst taban toplayıp 2'ye böl. Ortalamasını al yani. Yükseklikle çarp. Bitti. İkinci sorumuz. İkinci sorumuzda da diyor ki ben size bir yamuk verdim yine. Yamuk ama nasıl yamuk hocam bu? Farklı bir yamuk. Evet, yamuğun çeşitleri vardı ya, hatırlıyor musunuz? İkizkenar yamuk, bir de dik yamuk vardı. Bir tarafı dik oluyordu böyle. Tamam. O zaman bunun alanını bul diyor. Bunun alanını nasıl bulurum? Şöyle bulursun. Yine alt taban kaç? 17.
Üst taban kaç? 5. İkisini bir kere toplayıp ortalamasını alacağım. 2'ye böleceğim. 22. 2'ye böldüm. 11. Tamam. Sonra yükseklikle çarp. Hocam yükseklik yok. Var. İşte bu senin yandaki kenar aynı zamanda bir anda neye dönüşmüş oldu? Bu yandaki kenar neye dönüşmüş oldu? Pardon. Neye dönüşmüş oldu? Yüksekliğe, dik olduğu için. Tamam. O zaman 10'la çarpacağım. Ve 11 ile 10'u çarparsan da cevap kaç çıkar? 110 santimetre kare. Bu kadar ya. Alt taban üst taban topla 2'ye böl. Çocuklar bakın bunları böyle sadece izlerseniz yani izlemiş olursunuz. Bunları bir önüne alırsın defterini. En azından yamuk alanı şöyle bulunuyormuş. Eşkenar dörtgen alanı şöyle şöyle kuralları varmış. Bunları bir yazayım dersin yani. Yoksa unutursun ilk başlarda. Ya da hocam ben videoyu iyice izleyeceğim. Ondan sonra gideceğim. Hemen test kitabından sorular çözeceğim. Hemen sonra notlarımı alacağım diyorsan da o ayrı. Eyvallah. Devam ediyorum. Üçüncü sorumuz çok güzel bir soruydu bence. Neden? Çünkü bu bak hiç açı kullanmadık. İlk defa burada açı ortay var. Açı ortay. Açı ortayla ilgili bir soru büyük ihtimalle. Şimdi yine yamuğumuzu vermiş. Alanı soruyor. Tamam. Alan için ne lazımdı size? Alt taban, alt taban, bir de üst taban lazım. Doğru mu? Tamam. Üst taban belli 6. Alt taban belli mi? Hayır. 3 var ama devamı yok. 3 artı bir şey ama ne? 3'ten devamında ne var acaba şurada? Bilmiyorsun. Yükseklik belli mi? Hocam yükseklik de lazımdı. O da 10. Tamam, o da belli. Tek belli olmayan yer şurası. Hocam şurayı nasıl yapacağım? Ya verilenlere dikkat et. Verilenler içinde şöyle bir bilgi var. Verilenler içinde şöyle bir bilgi var. Açıortayım ben diyor. Açıortay. Ve şunu hatırlıyor musunuz? Z kuralı diye bir kural vardı. Doğruda açıda Z kuralı. İç ters açı oluyordu. Şurayla şura eşit oluyordu. Yani şöyle yapsam olur mu? Bakın. B'den gelen açı aşağıdaki açıyla Z oluşturuyor. Buradaki açı buradaki açıya eşit oluyor. Yani şuradaki nokta şuradaki nokta oluyor. Eşit. Şurası 30 santimse 30 derece ise şurası da 30 derece gibi. Ve ne çıkıyor ortaya? İyice bak şimdi. Şurayla da şuraya eşit olmuş oldu. O zaman bu nasıl bir üçgenmiş? İkizkenar üçgen. Bütün olay ikizkenar üçgeni görmekteydi. İki açısı eşit çünkü. Tamam, ikizkenar üçgense hocam şuraya 9 vermişler. O zaman bizim aradığımız yerde 9 olması lazım. Aynen öyle. Tamam, şimdi her yeri bulduk. O zaman alt taban kaç? 3, 9 daha 12. Üst taban 6 idi. İkisini toplamam lazım. 2'ye bölmem lazım. 18 2'ye böldüm 9. Tamam. Bir de yükseklikte çarpıyorduk hocam. Bunu unutmamamız lazım. Evet, 90.
Bitti. Alt tabanı üst tabanı toplayıp 2'ye böl. Yükseklikle çarp. Dördüncü sorumuz. Dördüncü sorumuzda diyor ki yamuğun alanı 240. Aa, yamuğun alanı kendisi vermiş. Yamuğun alanı kendi vermiş. Normalde her şeyi bana verip ben buluyordum. Bu sefer diyor ki ben yamuğun alanını verdim. Sen eski bilgilerini kontrol et. Onları bulmaya çalış. Tamam. Ya, yamuğun alanı için kural ne lazımdı bana? Hocam bir alt taban lazım. 3, 17 daha 20. Alt taban 20. Alt taban 20. Harika. Üst taban 12. Tamam. 12. İkisini toplayıp 2'ye bölmem lazım. Hep öyle yapıyordum. Evet. 20 ile 12'yi topla 2'ye böl. 32 2'ye böldüm. 16. Sonra bu 16'yı alıp yükseklikle çarpıyordum. Ama yükseklik yok. 16 ile yüksekliği çarpacağım ve cevap 240 çıkacak. Adam söylemişti zaten. O zaman 16 ile kaçı çarparsam 240 çıkar. Hocam tersten 240'ı 16'ya bölersek buluruz. Evet. Bölelim. O da kaç çıktı? 80'de 5 kere. Demek ki yüksekliğimiz kaçmış? Yüksekliğimiz 5'miş. Tamam. Bu yani tersten de sorabilirler. Ama kuralı aklına getireceksin. Üst taban nerede? Burada. Alt taban nerede? Şurada. İkisini toplayıp 2'ye böleceğim. Yükseklikle çarpacağım. Alan çıkacak. Beşinci sorumuz. Beşinci sorumuzda yine alanı kendisi vermiş. Demek yine eksik parçalar var. Onları bulduracak bana. Evet. Bakalım ne eksik? Alt tabana bir baktım. X artı 14. Aa, alt taban x artı 14. Tamam. Üst taban 10. Bu ikisini toplayıp 2'ye bölüyordum ben hep. Doğru mudur? Evet. X artı 14 ile 10'u toplayacağım. Hocam toplayamam. X'i var. Tamam. Toplamış gibi kabul et. X artı 14 artı 10. Sonra 2'ye böleceğim. Tamam. Sonra da 8 ile çarpacağım yükseklikle. 104 çıkacak. İkisini toplamışlar. Bakın. İkisini toplamışlar. Üstle 6 toplayıp 2'ye bölmüşler. 8 ile çarpılınca 104 olmuş. O zaman 104'ü bir 8'e böleyim tersten. Tersten böleyim. 104'ü hocam bir 8'e bölerim ben. Böl. Kaç çıktı? 13. Tamam. Demek ki öyle bir şey olacak ki bu. Toplayıp 2'ye böldüğünde 13 çıkacak. Yani 2'ye bölünmüş hali 13. O zaman şöyle diyebilir miyim? X artı 14. Yani bu artık burayı toplayalım. 14 demeyelim. X artı 24 diyelim direkt. X artı 24 kaç olması lazım? 13 çıkması için 26 çıkması lazım. O zaman buradan da 24'ü karşıya attığında ne çıkar? X eşittir 2.
Bakın bir daha. Alt taban yok. X artı 14. Üst taban 10. X artı 14 ile 10'u topladım. 2'ye böldüm. Bölemedim. Öylece yazdım. 8 ile çarptım. 104 çıktı. Adam kendi söylemişti. Tam da 8 ile çarpılmış 104 olmuş ya, tersine gidiyorum artık. 104'ü 8'e bölüyorum. 104'ü 8'e bölüyorum. 13. Buldum mu 13'ü? Sonra 2'ye bölünmüş de 13 bulunmuş dedim. 13 bölündüyse o zaman 2'ye bölünmeden önce bu 26 idi. Tamam. X artı 24 26 ise dedim. X kaçtır? 2. İstiyorsanız yerinize koyup deneyebilirsiniz. Son sorumu? Evet, son soru. Son sorumuz da şöyle. Çevreyle bağlantılı sormuşlar. Güzel. Şöyle diyor. ABCD yamuğunun çevresi 59. Çevresi alanı demiyor. Çevre nasıl bulunur yamukta? Hocam yamuğun çevresini görmedik ki. Şöyle 4 tane kenarı var. 4 kenarı alacaksın, toplayacaksın. 59 çıkacak. Bu kadar. 4 kenarı. Şunu. A ile D arasını, A ile B arasını, B ile C arasını, D ile C arasını. Bu 4'ü toplanınca 59 çıkması lazım. Hocam ikisini biliyorum. Evet bak 14 ile 15'i biliyorum. Hocam bu 6'yı toplasam olmaz mı? O içeride kalıyor. Çevreyle alakası yok içeride kalanın. Tamam. O zaman bu 14'ü aldım. Yandan da 15'i aldım. 14, 15 daha kaç etti? 29. O zaman 59'dan da bir çıkartayım. Kaç kaldı? 30. Hocam bu 30 ne? Şu. 30 senin alttaki tabanınla üstteki tabanının toplamı 30. Hani mesela altta A diyeyim, üstte B diyeyim. Tamam mı? Yani ikisini topladığında kaç çıkıyor? 30. Bu bilgiyi öğrendik. Çevreden bu çıktı yani başka da bir bilgi çıkmadı. Alanını soruyor. Yamuğun alanını hatırla hemen. Yamuğun alanı neydi? Alt taban üst tabanı toplayıp ikiye bölüyorum. Ya tamam, alt tabanla üst taban zaten toplanmış 30. Kendim daha demin buldum. Toplandıysa artık toplamama gerek yok. 30. 2'ye böleceğim. Sonra ne yapacağım? Yükseklikte çarpacağım 6 ile. 15 çarpı 6 o da kaç çıkıyor? 90 yapıyor santimetre kare. Tamam. Eşkenar dörtgenin alanı ve yamuğun alanı böyle. Bunları iyice dediğim gibi hani kurallarını yazın ve temel sorularını çözün. Gayet iyi anlayacağınızı düşünüyorum. Hani böyle çok abartılı bir konu değil. Ama ne kadar çok çeşit soru çözerseniz o kadar daha iyi anlayacaksınız. Hani öğrencilerin birbirinden farkı da öyle oluyor aslında. Hocam ben şunu yapamıyorum diyorsunuz ama oradaki fark ne biliyor musunuz? Hani sen daha az soru çözdüğün için biraz da farkın oluyor. Mesela aynı seviyede iki öğrenci baktığı zaman öğretmen diyor ki bu ikisi de yaklaşık aynı seviyede. Ama bir bakıyorsun bambaşka puanlar alabiliyorlar. Niye? Çünkü birisi daha fazla emek edip çalışıyor. Diğeri sadece dinleyip geçiyor. Tamam gençler.
Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Takip etmeyi unutmayın. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Videoyu da beğenirseniz tabii ona da ayrı sevinirim. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.